Töreni, siz de bu ödüllerden birisine layık oldunuz.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Vallahi çok güzel görünüyor. Şimdi daha yeni geldim. Ee, vallahi çok e, güzel bir ödül töreni gibi gözüküyor.
Hı hı.
Şu an. İzlenimlerim bunlar.
Peki, yazın Çeşme'deydik. Şimdi İstanbul'a geldik. Yaz nasıl geçti?
Evet. Biraz Çeşme, biraz Bodrum. Şimdi en sonunda Kaş'a gittim. Orada yazı bitirdim.
Hı hı.
Çok güzel bir yaz geçti. Yani bu, e, diğer yazlara göre e, ya daha az tatil yaptığım bir yaz oldu aslında. Ama güzel geçti genel olarak. Konserli geçti. Genelde yazları çok konser almıyorum. Bu yaz biraz dedim konser yapalım.
Evet, konserleriniz nasıl geçti bu arada?
Konserler hep çok güzel geçiyor. Ee, şimdi Ekim'de de yoğun bir tempomuz var.
Hı hı.
O tempoya gireceğiz.
Var mı yeni projelerimiz, yeni şarkılarımız?
Var. Dört tane yeni şarkı hazırladım. Şimdi Balkon çıkacak önce.
Hı hı.
Ee, Balkon on yedi Ekim'de çıkacak. Onun klibini çekeceğiz. Ee, hazırlanıyoruz o şarkıya. Sonra single, dört single çıkaracağım.
Evet, bunlar tekli mi çıkacak, düet şeklinde mi çıkacak?
Tekli, düet hiç yok.
Düet yok mu?
Yok.
Peki herhangi kimseyle bir düet teklifi gelmedi mi?
Ee, yani teklif geldi. Benden de teklif geldi bazı arkadaşlara. Ee, ileride olabilir. Şu an hazırladığım dört şarkı da solo.
Hı hı. Mabel Matiz'i az çok biliyorsunuz olayları. Bu konular hakkında bir şey söylemek ister misiniz?
Ee, yani tabii ki söylemek isterim. Mabel Matiz'i biliyorum. E, Manifest'i biliyorum. Boğaç'ı biliyorum. Ve bir e, furya başladı. Hem sanata hem görsel, işitsel sanatlara. Şöyle tutalım mı?
Abi, evet, çok özür dileriz.
Evet. Hem görsel hem işitsel sanatlar bir gözaltı furyasıdır gidiyor. Ee, sanat e, tarihte birçok kez kafese e, sıkıştırılmaya çalışıldı. Sanatı birçok kez tarihte kafese koymaya çalıştılar. Her zaman sanat kendine uçacak özgür bir gökyüzü buldu. Ee, yine bulacaktır.
Hadi bakalım diyelim. Peki kendisini aradınız mı? Görüşüyor musunuz? Var mı bir yakınlığınız?
Yok, henüz konuşmadım. Konuşacağım ama.
Aramayı düşünüyor musunuz?
Tabii tabii.
Bu konu hakkında yine aynı şekilde konuşup devam edeceğiz diyorsunuz.
İletişimimiz var. Tabii tabii tabii. Hı hı. Aynen. Daha çok taze biliyorsunuz.
Hı hı.
Konuşacağız.
Peki bunun haricinde neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Valla işte e, konserlerle gidiyor. E, şarkı hazırlıklarıyla gidiyor. Dün stüdyodaydım. Yeni bir şarkı kaydettim. E, zaten balkonu hazırlıyoruz. Bu ikinci single olacak. Dün kaydettiğim şarkı.
Hı hı.
Klipler var. Konserler var. Devam ediyoruz.
Peki sadece konser, şarkı bu kadar mı? Aşk, özel hayat, bunlar nasıl gidiyor?
Geldik. O, o, o soruya geldik yani.
Bunları da soruyoruz, evet.
O pek gitmiyor şu an.
Neden?
Devam. Nedenini bilmiyorum yani.
Ya gayet de yakışıklısınız.
Sesiniz de güzel.
Teşekkür ederim. Yok, şu an pek bir şey yok.
Siz mi istemiyorsunuz?
Bir şekilde olmuyor ya. O her zaman böyle planlayarak, programlayarak olan bir şey değil. Olmuyor yani. Ee, öyle olmadı.
D M'lerden geliyor mu teklif?
D M'lerden de geliyor.
Cevaplıyor musunuz peki?
Hep bak benzer sorular soruyorsunuz. Ee, benzer sorulara da benzer cevaplar veriyorum. Aslında farklı cevap vermek istemem ama hayatımda çok bir değişiklik olmuyor. O yüzden benzer cevaplar veriyorum yani.
Yani benzer cevaplar, benzer sorular değil aslında. Yani soracağım sorular çok farklı olabilir ama şu an Banu Hanım olduğu için size normal klasik sorular soruyoruz.
<laughs> Evet, bir, bir baskı var değil mi üstümüzde?
Yok yok, emin olun bir torpiliniz var aslında.
Evet. <laughs> Teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Sahne sizin.
Eyvallah.
Teşekkürler.
Çok sağ olun. Samet, ne haber?
Ee, detayı verelim ondan sonra.
Detayı verdim sanki az önce ama verelim bir daha.